Evet çocuklar, bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Konumuz ülkemize karşı görev ve sorumluluklarımız. Bir ülkenin gelişebilmesi, modernleşebilmesi, zenginleşebilmesi, güzelleşebilmesi için o ülkede yaşayan her birey, herkes üzerine düşen sorumluluklarını yerine getirmesi gerekir. Peki bu sorumluluklar nelerdir? Bunları meslekler olarak kısaca birazcık açıklayalım. Mesela öğretmen sürekli yeni bilgiler öğrenmeli, çalışkan ve üretken öğrenciler yetiştirmelidir. Doktor ne yapmalı? Bilimsel araştırmalar yapmalı, hastalarını tedavi etmeli, sağlıklı bir yaşamı insanlara kazandırmalı. Hakim ne yapmalı? İnsanlar için en adaletli kararları verebilmeli. Çiftçi doğal ürünler yetiştirmeli, insanların beslenmesi için gerekli miktarda ürünü yetiştirmeli. Bir diğer meslek grubundan ise esnaf ne yapmalı mesela? Vatandaşlara kaliteli, uygun fiyatlı ürünler satmalı. Mühendis e, mesleğindeki insanlar ne yapmalı? Ülkemiz için gerekli olan teknolojik ürünleri, sağlam binaları yapmalı. E, bu meslek grubunu daha da artırabiliriz. Bir sürü meslek var. Fırıncı var, manavcı var, kasap var, e, avukat var, bir hemşireler var. E, meslek gruplarının her birinin görev ve sorumlulukları farklıdır. Ama hepsi de ülkesi için çalışması gerekmektedir. Her meslek ve her birey üzerine düşen görevi yapmalıdır. Yaparken de bunu en iyi şekilde yapmalıdır. Peki e, siz öğrenci olarak neler yapmalısınız? Sizin görev ve sorumluluklarınız nelerdir mesela? Okula gitmeli, devamsızlık yapmamalıyız. Derslerimize çok çalışmalıyız. Hedeflediğimiz mesleğe ulaşmak için planlı bir şekilde çalışmalıyız. Bizim yanımızda öğrenci olarak e, anne ve babalarımız da bizden sorumludur. Onların da hem bizlere karşı hem de devlete karşı görev ve sorumlulukları var. Bunlar nelerdir mesela? Vatan ve millet bilinci çok olan çocuklar yetiştirmeli. Devlete karşı vergilerini zamanında ödemeli. Devletin yasalarına uymalı, demokrasiye katılmalı, oy kullanmalı, insanların özgürlüklerine saygı duymalıdır. Bunlar da anne babamızın görev ve sorumlulukları arasındadır. Bir diğer konumuz, bugün iki konu anlatacağız. Bir diğer konumuz doğal ve tarihi yerler. Ee, başlıktan da anlaşılacağı gibi doğal, yani doğada kendiliğinden olan. Tarihi yerler ise insanların yaptıkları, yaşadıkları yere kattıkları eserler olarak düşünebilirsiniz. Türkiye doğal güzellikler yönünden mükemmel bir ülkedir. Doğal alanlar doğada kendiliğinden oluşur. Bunu fen bilgisi, fen bilimleri dersinde de zaten görmüştük. Nedir bu doğal alanlar? Dağlar, denizler, ormanlar, göller, akarsular, ırmaklar, şelaleler, milli parklar, vadiler, bunlar doğal alanlar arasına girmektedir. Ülkemiz doğal güzellikler yönünden oldukça zengindir. Nedir mesela bu kendiliğinden olan doğal güzellikler? Peri bacaları, Manavgat Şelalesi, Pamukkale travertenleri gibi yerler doğal, kendiliğinden oluşan doğal güzelliklerdir, doğal yerlerdir. Ülkemiz birçok topluma ev sahipliği yaptığı için tarihi eser bakımından oldukça zengindir. Yani ülkemizin tarihi çok eskilere dayanmaktadır ve yaşayan her toplum yaşadığı zamanda mutlaka tarihi eserler yapmıştır. Bu tarihi eserler de çoğu geçmişten günümüze kadar da gelmiştir. Bazıları da gelmemiştir, yıkıntılar arasında kalmıştır ya da kaybolmuştur. Geç, tarihi eser ne demektir? Geçmişten günümüze kadar gelen kalıntılardır. İnsan eliyle oluştururlar. Burası çok önemli çünkü tarihi eser kendiliğinden oluşmaz, insanlar tarafından oluşturulur. Ülkemizin her yerinde tarihi eserlere rastlarız. Mesela nelerdir bunlar? Çeşmeler, camiler, hanlar, hamamlar, müzeler, kaleler, tarihi çarşılar, köprüler, milli parklar, saraylar. Bunları gördüğünüz zaman zaten insan eliyle yapıldığını düşünerek tarihi eser olduğunu bilebilirsiniz. Tarihi eserler ait oldukları dönemin özellikleri hakkında bilgi verirler. Hangi dönemde yapıldı? O zaman insanlar hangi <clears throat> özelliktelerde, hangi teknolojik ürünleri kullanıyor, kullanıyorlardı, nasıl yaşıyorlardı, gelenekleri, örf ve adetleri nasıldı? Bunların hepsini yansıtır. E, tarihi esere örnek verecek olursak Mevlana Müzesi, Nemrut Dağı. Biliyorsunuz Nemrut Dağı'nda e, insan eliyle yapılmış heykeller vardır. Kız Kulesi denizin ortasında yapılmıştı. E, Sümela, Menas Sümela Manastırı da e, dağlara e, oyularak yapılarak e, yapılmıştır. Şimdi biz e, bunu örneklendirebilecek olursak doğal güzellikler ve tarihi yerler olarak ikiye ayırdık. Burada örneklerimiz var. Bunlardan doğal güzellikler olanı buraya, tarihi yerleri, tarihi eserleri olanları da buraya yazmamız gerekiyor. Mesela peri bacaları doğada kendiliğinden oluştuğu için doğal güzellikler. Kız Kulesi insanlar tarafından yapıldığı için tarihi yerler. Ahmet Camisi, camiler insan eliyle yapıldığı için tarihi yerler bölümüne. İshak Paşa Sarayı, saray insanlar tarafından yapıldığı için tarihi yerler bölümüne. Kelebekler Vadisi doğal bir oluşum olduğu için doğal güzelliklere. Topkapı Sarayı insanlar tarafından yapıldığı için tarihi yerlere. Yedigöller Milli Parkı doğal bir güzellik, doğal bir alan buraya. Düden Şelalesi, şelale doğal güzelliktir buraya. Pamukkale Travertenleri yine doğal bir oluşum olduğu için buraya. Efes Antik Kenti insan eliyle yapıldığı için tarihi yerler kısmına. Sümela Manastırı tarihi yerler kısmına. Balıklı Göl ise e, tarihi yerler kısmına geçecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.